Bismillahirrahmanirrahim. İki önemli nokta. İnfak konusunu arz ediyorduk. Bu hususta iki önemli noktayı dikkate almak, göz ardı etmemek zorundayız. Birinci husus, her şey, mülk, bütünüyle, malıyla, değerleriyle Allah'ındır. Ki Hadid suresinin 10. ayeti celilesinde velillahi mirâsü's semâvâti vel ard. Yerin ve göklerin mirası Allah'a aittir. Ali İmran suresinin 26. ayeti celilesinde ise Efendimiz'e ve onun şahsında hepimize elhamdülillah ben Müslümanım diyen herkese şöyle demesi emrediliyor. Kulillahümme malikel mülk. Ey mülkün yegane maliki Rabbimiz. Tü'til mülke men teşâ. Sen mülkü, malı, serveti dilediğine verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Ve dilediğinden de alırsın. Biyedikel hayr, hayır her şeyiyle senin elindedir. Ve inneke ala külli şeyin kadir. Ve sen her şeye kadir olan, gücü yetensin. Evet, bunu unutmayacağız. Benim malım, benim mülküm, benim servetim, ben kazandım, ben elde ettim, ben başardım. Benim ecdadımın hatırası, yadigarı. Bunların hepsi gerçeği yansıtmayan sözler. Gerçek nedir? Mülk bütünüyle Allah'ındır. Bu birinci göz ardı etmememiz gereken hakikat. İkinci özellik ise şudur. İnsan, evet, eli sıkıdır. Yani cimridir. Yani biz yapı itibariyle cimri insanlarız. Eli sıkı olan insanlarız. Tabi madem ki Cenab-ı Hak, ki bu husustaki ayet İsra suresinin 100. ayeti celilesi, ayeti kerime, Kânel insanu gatura. İnsan cimridir, eli sıkıtır diye nihayete eriyor. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Peki madem ki biz yaratılış olarak eli sıkıyız, cimri <laughs> olarak yaratılmışız, o halde cimrilikten dolayı biz niye kötülenelim? Niye cimrilikten dolayı biz hata etmiş olalım ve günaha girip cezaya müstahak olmuş oluruz dersek, bu insanın özelliklerinden biridir. İnsanın diğer yapısında olan özelliklerden, kabiliyetlerden biri de Allah'ın emirlerine uyma, yasaklarından korunma, evet, özelliğine sahip olmasıdır. Yani cömert olma bu konuyla ilgili olarak düşündüğümüz zaman, çünkü Cenab-ı Hak Şems suresinde öyle buyuruyor. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Evet. Allah ona, insana hem fücuru, isyanı, kötülükleri yapmayı ve takva, hem de takvayı. Ne demek takva? Korunma. Allah'ın emirlerini emir bilip uygulayarak, yasaklarını da yasak tanıyıp onlardan kaçınarak korunma kabiliyetinin sahibidir. Ömür bir ucunda fücur, isyan, günah, kötülük, diğer ucunda da takva, Allah'ın emirlerine uygun yaşama çizgisidir ki hayat bu çizgi arasında gidip gelmektedir. Rabbim hayatının, evet, genelini takva noktasına doğru hareket eden ömürler eylesin.